Temporomandibular eklem deyince yalnızca iki kemik komponentten bahsetmiyoruz. Bizim başka kemik dışı yapılarımız da mevcut. Bu yapılara bakacak olursak öncelikli olarak artiküler disk, mandibüler kondil ve temporal kemik arasında bir hava yastığı görevi görür ve hem ağzın kapalı olduğu sırada hem de ağzın açılması sırasında burada kemik yapıların birbirine sert temasını önleyerek dejeneratif bir değişiklik oluşmasını engeller. İdeal bir sağlıklı bireyde her zaman mandibüler kondilimiz diskin intermediat yani en ince orta bölümüyle ilişkidedir. Bu yüzden biz çoğunlukla temporomandibular rahatsızlıklarda hep kondille diskin bu ince intermediat bölgesi arasındaki ilişkiyi inceliyor olacağız. Bir hastamız var ve hastanın inferior lateral pterygoid kasında bir myospazm, bir kas rahatsızlığı gerçekleşmiş. Hasta bize geldiğinde eğer sağ taraftaki kassa bu sağ tarafta bir ağrısı olduğunu söyleyecek ve bununla birlikte sanki çenem sola doğru kaydı diyecek. Hasta bize diyecek ki sanki sağ dişlerim birbirine değmiyor ama sol dişlerim birbirine çok fazla temas ediyor gibi. İşte bu durum çok tipik bir şekilde inferior lateral pterygoid kasın tek taraflı olarak bir rahatsızlığını gösterir. Şimdi artiküler diskimizin anterior ve posterior komşuluklarına bakalım. Diskimizin anteriorunda superior lateral pterygoid kasımız var ve posteriorunda ise retrodiskal dokularımız var. Örneğin hastamızın ağzı kapalı veya istirahat pozisyonunda. Bu noktada superior lateral pterygoid kasımız inaktiftir. Çünkü bu kas biraz önceden hatırlayacağımız gibi yalnızca dişimizi çok sert sıktığımızda aktifleşir. Doğal olarak superior lateral pterygoid kasımız artiküler diski öne doğru çekmez. Aynı pozisyonda yani istirahat pozisyonunda superior retrodiskal lamina da kendi içinde katlanır ve diski posteriora doğru çekmez. Yani disk ne anteriordan ne de posteriordan bir çekme kuvvetine maruz kalır ve bu sayede kondilin hemen üzerindeki ilişkisini korur. Bu birinci senaryomuz. İkinci senaryomuza geçelim. Ağzımızı hafifçe açmaya başlıyoruz. Besin çiğnediğimizde besini çiğnediğimiz taraftaki superior lateral pterygoid kas devreye girer ve diskimizi aniden öne doğru çeker. Burada diskimizi öne doğru çektiğinde artık mandibüler kondilin üzerinde intermediat bölge değil posterior bölge yer alır ve posterior bölgenin kalınlığı çok fazla olduğu için artmış eklem içi aralığı dengeler. Bundan dolayı kondilin dislokasyonu önlenir. Biz besini çiğnediğimizde sert çiğneme hareketimizin sonuna geldiğimizde superior lateral pterygoid kas tekrar inaktifleşir ve kondilin artiküler diskin intermediat bölgesiyle ilişkisi sağlanmış olur.